Kimsenin başına gelen belala sevinmem, düşmanımın bile olsa. Lakin söylemeden geçemeyeceğim. Amerika'da birkaç gündür yangın var. Durdurulamıyor. Hani dünya devi Amerika, süper güç. Amerikan başkanı açıklama yapıyor. Söndürecek su yok, para da yok. Bir önceki başkan bana borç bıraktı diyor. Yeni seçilen başkan eski başkan için bunu söylemiş. Haberlerde okudum. Görüyorsunuz, bir yangına bile hakim olamadılar. Kahhar olan Allah'ın, züntikam olan Allah'ın da bir hesabı var. Allah züntikamdır. Ne demek o? İntikam sahibidir. Allah intikamını alır. Vakti vardır, biz bilmiyoruz. Ama Allah için bir zaman mefhumu yoktur. Allah'ın bir muradı vardır. Dua edeceğiz. Boykota devam edeceğiz. Bak, mağaza kapattı Amerikan firmaları Türkiye'de. Tavukçusu, pizzacısı, bilmem nesi. Mağaza kapattılar, karar aldılar Türkiye'den çekiliyoruz diye. Devam, boykota devam. Silahımız şu an bu. Silahımız bu.